Evet arkadaşlar. Benim ekranda gördüğünüz abim Arda yani. İşte e, benim hesabımı öbür eski telefonuna aktardı. Buradan bu telefonda da hala girebiliyorum ama bizim beyinsiz sinirimi yükseltmeyi çok iyi biliyor. O kadar iyi biliyor yani. Hiç anlatamam yani. O kadar iyi biliyor. Zor silmiş. Zor kaçarcılı bu. M T müziği silmiş. M T müziği yeniden yükledim. Ay M T müziği kaçarcılı bu silmiş. Geri kalanlarını bırakmış. Kaçarcılı bu da silmiş. Tabi gerizekalı. Beyinsiz. <laughs> Küfürlü küfürlü video atacağız. <laughs> Ses açık değil mi bak? Küfürlerimi kimse duyamıyor. Duyuyorsunuz değil mi? Ölmek istemiyorum şu an. Ne geliyor iki saatte bir. Ha, git. Psikolojim bozuldu zaten. Benim en çok psikolojimi bozan şey budur zaten. Oğlum bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Oğlum önüme tipsiz tipsiz şeyler çıkıyor, sinirim bozuluyor. Daha da çok sinirim bozuldu. Arda yüzünden sinirim bozulması gerekirken bu videolar yüzünden sinirim bozuluyor şimdi de. Bu ne? Oğlum Anya ne alaka? E, Wednesday ne alaka? Her neyse. <laughs> Boşver boşver şimdi sinir, sinir, sinirim yükseldi. Sinirim yükseldi. Tansiyonum yükseldi oğlum. <laughs> Arkadaşlar, Gacha karakterlerim birazcık e, değişik olabilir. Kendi karakterim de belki değişik olabilir. Bu yüzden şaşmanıza ve şok geçirmenize gerek var.